Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte Simya Yayınları'nın yapmış olduğu T Y T Go serisi Yeşil Deneme Matematik kısmının on beş otuz Aralık'ı birlikte çözeceğiz. on altıncı sorumuzla başlıyoruz. Bir fabrikada çalışanlardan sigara içenlerle içmeyenlerin grafiği verilmiş. İçen içmeyen diyor. Bu fabrikada çalışanların M tanesi kadın, N tanesi erkekse M N ikilisinin hangisi olabileceği soruluyor. Soruda şu mantık var arkadaşlar. E bakın iki A, e, içen var, A içmeyen var. Yani toplam üç A kişi var burada. Yani toplam sayının üçün katı olup olmadığı soruluyor. Burayı topladığınızda buranın toplamı elli sekiz. Burasını topladığınızda yetmiş sekiz. Burayı topladığınızda da doksan iki geliyor. Burada üçe bölünebilen sadece yetmiş sekiz var. Yalnız iki B seçeneği. on yedinci sorumuza geldik. Bilgisayarında virüs olmasını istemeyen Meryem, var olan virüsleri silmek ve virüs bulaşmasını engellemek için bir program satın alıyormuş. Antivirüs programını internet üzerinden her ay güncelleyerek çalıştığı için program sağlayıcısına aylık ücret ödüyormuş. İlk iki ay ücretsiz, her ay için otuz altı lira ödenecekmiş. Her ay içinde ödeme yapıldığında standart bir indirim de uygulanıyor. Ay sonunda da otomatik olarak güncelleniyormuş, yani ödenmezse siliniyormuş. Bir yıl boyunca kullanma sözü vermiş ve toplam üç yüz T L ödemiş. Şimdi şöyle yapalım biz. Ee, ilk iki ay ücretsiz olduğu için on ay para ödeyecek. O yüzden geliyorum üç yüzü ona bölüyorum arkadaşlar. Yani aylık otuz lira gibi bir ödemeye denk gelmiş. E bakın normalde ayda altı, otuz altı ödeyecekti. Aylık otuz ödediyse her ay için altışar liralık bir indirime sahip olmuş. on sekizinci sorumuz, kamyonetinin arkasına yüklediği soğan patatesleri satarak geçimini sağlayan Ayhan Bey ile ilgili ne diyor şurada? Patateslerin toplam tutarı soğanların toplam tutarı birbirine eşit olmuş. Yani sattığı. Şöyle söylüyorum o zaman, e, X lira bunun tanesi, yani kilogram fiyatı olsa, Y lira da bununki olsa ne diyeceğiz? kırk beş x'ten elde edilen gelirle yirmi beş y arasından elde edilen gelir eşit. Bunları beşe bölüyorum arkadaşlar. dokuz x eşittir beş y diyorum. Hemen ters orantıdan buraya beş k dersek buraya da dokuz k diyeceğiz. Bunlar bir kilogramlarının satış fiyatları. bir kilogram soğanı bir kilogram patatesin kaç eksiği fiyattan satmıştır? Denklemi şöyle kuracaksınız. beş K eşittir. Diyor ki bu dokuz K'nın kaç eksiğine satmış? Yani dokuz K eksi dokuz K çarpı X dedim arkadaşlar ki yüzde kaçı gibi.
beş K'yı buraya, bunu bu tarafa attığınızda dokuz K x eşittir dört K oldu. K'lar gitti. dokuzu da karşıya atalım. X eşittir dört bölü dokuz. E seçeneği. on dokuzuncu sorumuz. Bir grup arkadaş birlikte kahvaltı yapacaklarmış. Kahvaltıda sadece simit ve üçgen peynir yiyeceklerdir. Bu yüzden içlerinden biri üçgen peynir, geri kalanların hepsi de simit getiriyor. Şimdi şöyle yapalım burada. X kişi var diyelim bu toplulukta. Toplulukta X kişi varsa arkadaşlar, bir kişi üçgen peynir getirdiği için X eksi bir kişi ne getirecek? Simit getirecek. Ve kaçar taneydi? Dörder taneydi. O zaman dört parantezinde x eksi birden dört x eksi dört tane simit olmuş olacak toplamda. Gelen kişilerden üç tanesi ikişer simit yiyince doymuşlar. üç çarpı ikiden altı simit yenildi o zaman. Yani dört x eksi dörtten altı simiti çıkarttığımda dört x eksi on kalan simit oldu. Sonra da diyor ki geriye kalan simitler diğerleri eşit paylaşmışlar. Şimdi diğerleri dediği üç kişi doyduysa x kişiden ne kaldı? X eksi üç kişi kaldı. Sorunun mantığı şu. dört x eksi onun x eksi üçe arkadaşlar tam bölünmesi gerekiyor. Burada polinom bölmesi yapacak olursak dört x eksi onu x eksi üçe böldüğümüzde dört tane var. dört x eksi on iki oldu. Eksi dedim, eksi artı. Şunlar gitti. Kalan iki. Bunun yazım formatı bölüm artı kalan bölü bölendi. Kahvaltıya en çok kaç kişi katılmıştır diyor. E biz buraya iki bölü iki yapabiliriz maksimum. O zaman x max beş olabilir. Bakın altı yedi verdiğinizde bir tam sayı çıkmıyor. Yani eşit bölünmemiş oluyor. yirminci sorumuza geldik. Aşağıda boyu on santim olan birbirine iç içe geçmiş gergin durumdaki iki çember halka varmış. üç tanesinin boyu da on dört oluyormuş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şu parçayı böldüm, A dedim. E, o parça A ise bakın burası da A, burası da A ve burası da A olacak. O zaman şu parçadan şuraya yani e, B dedim. Aynı şekilde bu da aynı yer olur. Burası da B olur. Yani toplam ne oldu burası? dört A artı iki B'lik mesafe onmuş. ikiye böldüğümde de iki A artı B, iki A artı B'lik mesafede beş. Yarıya böldük beş. Şimdi bana diyor ki üçüncü bir halka daha olduğunda. Şimdi üçüncü halka nasıl olacak? Şuraları siliyorum. Şurayı sileyim. Oraya ekleyeceğim üçüncü halkayı. Üçüncü halkayı şöyle eklediğimde bir de bu halkanın tabii iç genişliği olacak. Şöyle bunu da çizdik. Şimdi gelin soruyu yeniden dizayn edelim. Burası A. Yani şu buraya tam oturacak aslında. Burası da A. Burası da A. Burası B olacak. Şu orta taraf ne olacak arkadaşlar? B'ydi ya. Bir A eksildiği için orta tarafa da B eksi A'lık bir mesafe kalacak. Şimdi burayı boydan boya toplayalım. Burayı boydan boya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane A var. bir, iki B var.
Şu orijinal B'ler. Bir de burada artı B eksi A'mız var. Yani toplam ne yaptı? beş A artı üç B yaptı. Öteki de neydi? Bunun toplamı bu arada on dörtmüş. Öteki de iki A artı B eşittir beşti. Kimi yok edelim? Bize neyi soruyor? Bir demiri soruyor. Yani şu A'yı soruyor. Geldim alt tarafı eksi üç ile çarptım. Eksi altı A ile beş A'yı topladım. Eksi A eşittir eksi birden. A buradan bir geliyor. B seçeneği doğru cevabımız. yirmi birinci sorumuza geçelim. İki tane set varmış arkadaşlar. Birinci sette silgi, kurşun kalem, tükenmez kalem. İkinci sette de kurşun kalem, silgi, defter. Sencer diyor ve arkadaşları bu iki setten belli sayıda aldıklarında. O zaman şöyle yapalım. A tane bu setten alınsın, B tane bu setten alınsın. Diyor ki kalemlerin toplam sayısı silgilerin toplam sayısının yedi bölü dördü diyor. Şimdi kalemlere gelecek olursak iki A kalem burada var, B kalem de burada var. Yani iki A artı B kalem. Silgilerin, silgiye gelecek olursak silgi nerede? Bir tane burada, bir tane burada. Yani A artı B'nin yedi bölü dördü oluyormuş. dördü karşıya dağıttım. sekiz A artı dört B eşittir yedi A artı yedi B dedim. A'yı buraya, B'yi buraya attığımda A eşittir arkadaşlar üç B oldu. Dursun, birazdan kullanırız bunda. Sonra ne diyor? Sencer ve arkadaşları toplam on iki tane silgi almışlar. Yani ben buraya B'ye K dediğimde A ne oluyor? üç K oluyor. E silgi birer tane vardı. Yani bunların toplamları. dört K eşittir on iki ise K eşittir arkadaşlar üç. Neyi sormuş? Kaç defter? E K üç ise e görüyorsunuz burayı. B o zaman üç. Defter sadece burada var. Bakın üç set bundan alınmışsa üç tane de defter alınmış olur. yirmi ikinci sorumuza geldik. Ee, bir çıtamız var. C aynı ölçüyor. B e, gerçek değerinden az ölçüyor. A ise gerçek değerinden fazla ölçüyor. Ben şöyle dedim. E, B cetveli gerçek değerinden B az ölçsün. A cetveli de gerçek değerinden A fazla ölçsün ve bunun boyu da X olsun. A ve C cetvelleriyle ölçüldüğünde elde edilen değerlerin toplamı iki yüz on. Şimdi ben A ile ölçersem A fazla ölçecek, yani X artı A ölçecek. E, B ile ölçersem, pardon bir de C'ydi. C kendi aynı ölçüyor. X eşittir iki yüz on. Tamam, dursun. A ve B ile ölçerse. A ile ölçerse yine X artı A ölçecek. Artı. E, B ile ölçtüğünde az ölçülecek. Yani X eksi B ölçülecek. Eşittir buradan ne geldi? yüz seksen geldi. Şurası zaten üst kısımda iki yüz ondu. O zaman B'yi hemen bulduk. B otuzmuş.
B ve C ile ölçtüğünde, B ve C ile ölçerse B x eksi A ölçüyordu. Şey x eksi B pardon. Artı C kendisi ölçüyordu. X eşittir yüz elli. E, B'yi otuz bulmuştuk. iki x eşittir karşıya attım yüz seksen. X eşittir buradan cetvelin boyu doksan. Şimdi e, A'yı da bulalım. Şurada da yerine yazdım. yüz seksen A da otuzmuş. Şimdi bakınız. doksanlık cetveli otuz ne ölçüyor? Fazla ölçüyor. on sekiz santim boyundaki cetvel A ile ölçülürse, yani üçte bir fazla ölçüyor. O zaman on sekizin üçte biri altı, on sekizi altı fazla ölçerse yirmi dört santim ölçecektir. yirmi üçüncü sorumuza geldik. Sıla bankadaki hesabını farklı iki tarihte bakmış. İlk baktığında bin iki yüz seksen lira, ikinci baktığında bin altı yüz otuz lira. Hemen bin altı yüz otuzdan bin iki yüz seksen T L'yi çıkarıyorum ve geriye üç yüz elli T L'lik bir fark kalıyor. dört farklı hesap hareketi olmuş. Bunlarmış arkadaşlar ama ne yattı ne çekildi bilmiyoruz. Bu değerlerden hangilerinin çekilen hangilerinin yatırılan olduğu belirtilmemiş. İki tarih arasında yatırılan paralardan sonucu sonucu hallederiz. Şurayı halledelim. Şimdi yatırılanla çekilen arasında üç yüz elli lira fark olmalı. Bunu denemeniz gerekiyor. O zaman yüz yirmiyi, üç yüzü ve sekseni yatırsa arkadaşlar dört yüz yat-, şey beş yüz yatırmış oluyor. E, yüz elliyi de çekse bakın aradaki fark üç yüz elli oldu. Bu yatırılan, bu çekilen. Sıla'nın belirttiği iki tarih arasındaki hesabından çektiği para yani yüz elli. Yatırdığının yüzde kaçıdır? Şunu yapacağız. beş yüz çarpı x bölü yüz eşittir yüz elli denklemini kurmamız gerekiyor. Şunlar birbirlerini götürdüğünde yüzde otuzuymuş. Burayı da sadeleştirdik. otuz kaldı. yirmi dördüncü sorumuz. Saniyede iki metre sabit hızla hep aynı yönde yol alan farenin iki ağaç arasındaki birine elli, ötekine yüz on görüyoruz zaten. Fare ile ağaç dip noktalar aynı doğrultudadır. Farenin iki ağaca uzaklıkları toplamı harekete başladıktan T bir saniye sonra ilk defa, T iki saniye sonra da ikinci defa altmış metre olmuş. Şimdi iki ağaca uzunlukları toplamı diyor. O zaman fare şuraya gelmeli. Bakın buraya gelmeli. Yani yirmi burada, kırk burada kalması gerekiyor ki yirmi kırk daha altmış olsun. O zaman fare ne yol aldı? yetmiş. Ne ile gidiyordu? iki metre ile. yetmiş bölü ikiden otuz beş saniye orada geçmiş arkadaşlar. Şimdi ikincisine gösteriyorum. Ağaçlar buradaydı. İkincisi için de buraya yaklaşması lazım. Yani yirmi buraya, kırk buraya olması lazım. E, elli de buradan geldi. Yani fare toplam doksan geldi. doksan bölü ikiden kırk beş saniyede orada yol alması gerekiyor. İkisinin toplamı kaç etti? seksen saniye etti. yirmi beşinci sorumuz bir P D F dosyasının bilgisayara yüklenmesiyle dosyanın boyutu arasında doğru orantı vardır. Yani süre ne kadar fazlaysa dosya o kadar büyük gibi.
Buna göre diyor A ve B dosyalarının toplam boyutuna eşit olan bir dosyayı toplam kaç saniyede? Şimdi şöyle yapalım. yüzde yirmisi yüklenmiş, kalan on altı saniyeymiş. Yani şöyle mi? Ee, yüzde yirmisi yüklenmiş, geriye kalan ne o zaman? yüzde sekseni. yüzde seksenini, e, kaç saniye? on altı saniyeye yükleyecek anlamı çıkıyor buradan. Tamamı o zaman yirmi saniyedir. Burada da yüzde ellisi on iki saniye mantığı çıkıyor. yüzde ellisi on iki saniye ise yüzde yüz arkadaşlar yirmi dört saniyedir. E bu o zaman yirmi megabayt gibi bir şey dediğimizde bu da yirmi dört, e, megabayt gibi bir şey. İki dosyanın toplamı kırk dört megabayt ise kırk dört saniyede yükler. Bir sonraki sorumuz yirmi altıya geldik. Üstte bir not var. Düzenli olarak her gün içki içen bir insanın beyin yaşı içmeyene göre bir virgül altı kat daha çabuk yaşlanıyormuş. Örnek de yapılmış. yirmi beş yaşına itibaren her gün içki içen bir kişi otuz beş yaşına geldiğinde aradan on yıl geçmiş. on çarpı bir altı, on altı, yirmi beş toplamış, kırk bir gibi görünmüş. Beyin yaşı altmış iki olan bir kişi gerçekte elli yaşında olduğuna göre kaç yaşından itibaren içki içmeye başlamıştır diyor. Şimdi altmış ikiden elliyi çıkarttım, on iki. Bunu niye yaptım? Ee, bu kadar yaşlanmış beyin yaşı. Bunu da on ikiyi de bir virgül altıya bölüyorum. Buradan da ne geliyor? yirmi mi? yirmi geliyor. E, niye böyle bir şey yaptık ki? Kaç yıl geçtiğini görmek için. E, bu yirmi yıldır o zaman alkol kullanıyor. elli yaşındaysa elliden de yirmiyi çıkarırsam otuz yaşında başlamış gibi bir sonuç bulurum. yirmi yedinci soru. Uzun kenarları birbirine eşit olan dikdörtgen şeklindeki aynı kişiye ait komşu iki tarla verilmiş. Bu tarlanın, e, etrafına eşit uzunlukta dikenli tel satın alan tarla sahibi her iki tarla için de aldığı telleri ayrı ayrı tarlaların etrafına birer sıra tel çekmiş. Küçük tarla için alınan dikenli telden geriye kalan boyu, büyük tarla için alınan dikenli telden kullanılan kısmın boyuna eşit olmuş. İki tarlanın kısa kenarlarının, yani tane tane boylarının toplamı. Yani ben buraya A, buraya B dersem bu tarlalardan birinin uzun kenarına. O zaman arkadaşlar bu uzun kenarda A artı B, burası da A artı B. Tarla sahibi her bir tarla için dokuz yüz metre aldığına göre uzun kenar yani A artı B'yi soruyor. Şimdi bir denk, şuradaki denklemi kuralım. Küçük tarla için alınan telden geriye kalan, şimdi biz diyelim ki x metre bunu almış olsun, x metre de bunu almış olsun. Küçük tarla için alınan dikenli telden geriye kalan kısmın boyu, yani x metreden Küçük tarla burası. Bu da B, bu da A artı B. Yani toplam ne yaptı? dört B artı iki B. dört B artı iki A'yı bundan çıkarttığımda eşit oluyormuş. Uzun için kullanılana, e, uzun için kullanılan burası da A artı B, burası A. Toplayalım. Ne etti? dört A artı iki B yaptı. Atalım bunu karşı tarafa. X eşittir altı A artı altı B. Ne demişti? dokuz yüzdü her biri. E ben bunu dokuz yüze eşitlediğimde A artı B'yi ne buluyorum? yüz elli buluyorum. Zaten bana da o soruluyordu. yirmi sekizinci sorumuz, arka yüzü kırmızı, ön yüzü beyaz olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın beyaz yüzü birbirine teğet eş çemberler çizilerek tamamen dolduruluyor. Daha sonra çizilen çemberlerin dörtte biri rastgele yeşile boyanıyor. Boyama işlemi bittikten sonra kağıdın dört köşesinden tutularak içe doğru katlanıyor ve bu görüntü oluşuyor. Kağıdın beyaz yüzüne çizilen çemberlerden kaç tanesinin içi yeşile boyanmıştır? Yani aslında toplam çember sayısını bulmamızı istiyor burada. Şekli ben geriye açıyorum. Şekli geriye açtığınızda arkadaşlar buraya kaç tane sığıyor? Bakın bir, iki çember aynı şekilde. bir, iki çember aşağı doğru da böyle. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra. bir, iki, üç, dört. yedi çarpı dörtten yirmi sekiz tane çember var. Dörtte birini boyuyorsa beyaz yüzde yedi tanesi yeşile boyanmış olması gerekiyordu. yirmi dokuzuncu sorumuz. Ayşegül Hanım diyor domates sosu yapmak için kırk beş kilogram domates, on kilogram kırmızı biber, bir kilogram da sivri biber, yani toplamda elli altı kilogram malzeme almış. Sonra diyor tencereye kaynatmış. Kullandığı cam şişelerin bazıları yarım kilogram, geriye kalanlar yedi yüz elli gram. E, pişirdikten sonra kütlesi üç bölü sekiz oranında fire veriyor. Yani elli altı çarpı üç bölü sekiz yaptığımda yirmi bir fire var. elli altıdan da yirmi biri çıkarttığımda otuz beş kilogramlık şeyi şişeleyecek anlamına geliyor bu. Toplam elli şişe yaptığına göre yarım litreliği soruyor. Şimdi ben yarım litre olana bir bölü iki kilogram dedim. Ötekine de arkadaşlar dörtte üç, üç bölü dört kilogram diyorum. Bana bu soruluyor. X tane bundan varsa elli eksi x tane de bundan vardır. Şimdi denklemi kuralım. Diyorum ki o zaman bir bölü iki çarpı x kilogram artı üç bölü dört çarpı elli eksi x tane, bunların toplamı neye eşit olmalı? otuz beşe eşit olmalı. Burayı iki ile, buranın payda da bir var, dört ile eşitliyorum. Ne oldu? iki x artı yüz elli eksi üç x eşittir yüz kırk oldu. Ee, bunu buraya, bunu buraya attığımızda da x eşittir direkt on cevabını bulmuş olduk. otuzuncu sorumuza da bakalım.
Aşağıda numaratörün her bastığında buton bir artmaktaymış. Numaratör üç yüz elli iki sayısını gösteriyorken Aylin bu butonlara üç kere basıyor rastgele. üç yüz altmış dördü elde etmiş olma olasılığını. Şimdi üç yüz altmış dört şey, evet üç yüz altmış dört elde edecekse buna sıfır kere, buna bir kere, buna iki kere basmış olması gerekiyor. Yani arkadaşlar bu bir durumdur. Yer değiştirmesi falan yoktur. Bizim bulmamız gereken kaç değişik basma yapmış olabilir? Şöyle üçe ayırdım ben butonları. Diyorum ki, e, buraya, e, şöyle değişik durumlar yapalım. Üçünü de buraya bassa, sıfır sıfır bassa, e, bu nasıl değişir peki? sıfır üç sıfır, sıfır sıfır üç diye değişebilir. Yani kısaca üç faktöriyel bölü iki faktöriyelden üç durum burada var. Peki iki, bir, sıfır basması da yapabilir. Burada hepsi farklı olduğu için üç faktöriyelden altı durum var. bir, bir, bir basması da yapabilir. Burada da bir durum var. Yani durumların toplamı on durum. Benden istenen sıfır, bir, iki o bir durum. bir bölü on olasılıkla üç yüz altmış dördü elde edebilir. O da yüzde ondur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle on beş otuz aralığını tamamlamış bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.